Evet, uzun zamandır bir motor sürüşü yapamamıştım. Havalar da kötü gidiyor. Şimdi bir Sapanca'ya doğru gideceğim. Bakalım nasıl olacak. Biraz rüzgar var. Hatta şu telefonumu da buraya koyayım. Bunun daha bağlantısını yapmadım. Şu aynalar ayarsız. Evet, şu an daha iyi oldu. Şimdi bakalım nasıl olacak. Hava güzel. Ama biraz rüzgarlı. Şunu da indireceğim aşağıya. Tam ayar olmamış.
Şimdi Sapanca'da yürüyüş yoluna doğru gideceğim. Orası da güzel bir yer. Daha önce bisikletle de gittiğim yerlerden bir tanesi. Aslında bisikletle motosiklet arasında çok kararsız kaldım. Acaba bisikletle mi çıksam, bisiklet turu mu yapsam diye. En son uzun süredir binmediğim için motosiklete karar kıldım. Şimdilik böyle güzel hava, fena değilmiş yani, bu şu an iyi. Honda CB125F kullanıyorum. Bu tabii ilk motorum, ilk deneyimim aslında. Yani tabii daha önceden çok köyde kullandığımızda bir tane Puch motorumuz vardı. Yani 2700 kilometrede almıştım motoru. Şu an 5000 kilometreyi geçti. Yani çok tecrübe olmasa da bir 2000 kilometre falan sürüyorum. Ama tabii bazı sürekli motor kullananlar bir turlarında 2000 kilometrelik turlar yapıyorlar zaten. Ben genellikle şehir içinde kullandım. Tabii kullandıkça insan daha da tecrübe kazanıyor. Evet, bir tane ters yönden gelen sürücü. Evet, Sapanca ile Serdivan arası yaklaşık 12 kilometre falan. Ben de Sapanca'ya geldim sayılır. Hava güzelmiş ya, fena değil yani. Biraz rüzgar alsa da hava güzel. Yani Ocak ayında bu havayı bulmak zor aslında.
Evet, Sapanca sağ tarafımda kaldı. Şimdi oraya doğru şöyle gireyim. İleri doğru da gideceğim. Evet, şurada durdum. Şu telefonumu alayım. Çalınır mı alınır. Hemen şuraya doğru şöyle bakıyorum. Ya bu ne arkadaş? Şeyi açık. Dökme şeyi açık. Öyle gidiyor. Yandan bir bisikletçi geçse, bir motosikletçi geçse vuracak yani.
Evet, Sapanca'da biraz oturduk. Şimdi buradan tekrar Serdivan'a doğru yola çıkıyorum. Güzel. Hava çok güzeldi. Martılar vardı. Biraz onları çekmeye çalıştım. Umarım güzel görüntüler olmuştur. Şimdi bu şu taraf, karşı taraf Serdivan. O tarafı göstereyim. O taraf Serdivan. Şimdi tekrar oraya doğru döneceğim. Burası böyle keyifli, güzel bir yer. Tabii ne kadar güneş de olsa rüzgar etkiliyor sizi. Onun için çok bu kadar yeterli. Çok da fazla üşütmeden, rüzgar yemeden geri döneceğim. Aslında şurada da güzel bir yer var. Oraya kadar bir inelim mi? Şurada göl kıyısına kadar şöyle inelim. Sonra tekrar çıkarız.
Gelirken girecektim buraya, kalabalıktı. Şimdi tekrar bir bakayım, fazla kalabalık değil herhalde. Ha, şu an güzel, kimse yok. Şimdi kameramın şarjı da azalıyor. Burada turumu, çekimi sonlandırmış oluyorum. Tekrardan görüşmek üzere. Daha güzel havalarda daha çok çıkacağım. Biraz motovlog çekmek istiyorum açıkçası.